Fiziksel değişim maddenin kimlik özelliği değişmeden boyutu, şekli, fiziksel hali yani katı, sıvı, gaz ve fiziksel özelliklerinin değişmesidir. Fiziksel değişimde maddenin kimyasal yapısı korunur. Aşağıdaki değişimlerden hangisinde maddenin kimyasal yapısı korunmaz denilmiş? Ne olacaktır? Yani kimyasal özellik sorulduğu gösterilecektir. Hemen işlemlerimize başlayalım. Bir fiziksel hal X maddesinin X maddesine dönüşmesi olarak adlandırılır. Bir X maddesinin Y'ye dönüşmesi kimyasal olarak adlandırılacaktır. İşlemlere bakacak olursak A şıkkında kağıdın yırtılmasından bahsediyor. Kağıt dediğimiz ifade arkadaşlar üzerine yazı yazılır. Kağıdı yırttıktan sonra da gene üzerine yazı yazabilirsiniz. Yani yine aynı amaçlar için kullanacaksınızdır. X maddesi X maddesine dönüşmüştür. Fiziksel bir olaydır diyeceğiz. Gökkuşağının oluşumu ışığın kırılmasıyla ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla ışığın kırılma eylemini kaldırdığınız zaman yine aynı görüntü oluşacak. Tekrardan bir sonuç sergilerseniz yine gökkuşağı oluşacaktır. Dolayısıyla fiziksel bir olaydır diyeceğiz. Buğdayın öğütülmesi ifadesine bakacak olursak buğdayın küçücük tanecikler haline dönüştürülmesidir. Yani yine bir buğday, küçük hali de yine buğday olacaktır diyeceğiz. Şekerin suda çözünmesi, içerisinde ne var? Şeker artı su var. Suyu buharlaştırdığınız zaman ortamda yine şeker ayrı bir kabınızın içerisinde de su olacaktır. Dolayısıyla yine bir X maddesi X maddesine dönüşmüş olacak. Son yapımıza bakacak olursak elmaya baktığımız zaman başlangıçta yenilebilir bir maddeyken çürüdükten sonra tadı, rengi bozulacaktır ve koku ortaya çıkacaktır. Kimyasal bir olay çünkü başlangıçtaki tadıyla yenilebilir kalitesiyle son durumdaki hali farklı olacaktır. Bu bir kimyasal olay. Aradığımız cevap E seçeneği gelecektir. Fiziksel değişimler gerçekleşirken zayıf etkileşimler kopar veya oluşur. Bu nedenle fiziksel değişimlerin gerçekleşmesi için daha az enerji gerekir. Bu kopan veya oluşan bağın enerjisi genellikle kırk kilojül bölü molden küçüktür. Aşağıdaki değişimlerin hangisinde fiziksel bir değişim söz konusu değildir? Yapıyı inceleyecek olursak öğrenciler tarafından şöyle bir bilgi vardır. kırktan büyük gördükleri her yeri kimyasal, küçük gördükleri zaman da fiziksel işaretlerler. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken kurallar olacak arkadaşlar. Hemen işlemlerimize başlayalım. Argona bakacak olursak argon sıvı formdan gaza geçmiş, maddenin hali değişmiş. Enerjiye de bakıyorum altı virgül dört kırktan küçük olduğu için fiziksel olacaktır. Devamında iyot katısı birbirine bağlı durumdayken iyotları birbirinden ayırmış, tekli tekli yazmış burada. Katıdan gaza geçiş var. Aynı zamanda da iyotlar koparılmış. Yani şöyle gösterelim arkadaşlar. İki tane iyot yan yana birbirlerine bağlıyken iyotları tek başına bırakmışlar diyeceğiz. Dolayısıyla bu bir kimyasal değişim. Zaten yüz elli sayısı kırktan çok çok büyük olacak. İşlemlerimize devam edelim. Bu olay yani kimyasal değişim olacaktır diyelim.
Devam ettiğimiz arkadaşlar bakın dikkat ederseniz kırktan büyük bir sayı verildi. Hemen kimyasal diye atlamayacağız. Buradaki seçeneğimize bakacağız. H iki O sıvısı H iki O gazına dönüştürmüş. Yani burada bir buharlaşma söz konusu. Durumu incelediğimizde hal değişimi fiziksel olacaktır. kırktan büyük olmasına rağmen bu seçenek kimyasal olmayacaktır. Bu seçeneğimizi hemen elememiz gerekiyor. Devam edelim. Burada arkadaşlar metil alkol gazını sıvı hale getirmiş. kırktan küçük bir değer, hal değişimi söz konusu. Dolayısıyla aradığımız cevap burada bu fiziksel olacaktır. Devamında C altı H altı benzen gazını yine sıvıya dönüştürmüş. İşlem sonucunda da kırktan küçük bir değerden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız tekrardan Bursa seçeneği gelecek. Yukarıda bir kekin yapım aşaması gösterilmiştir. Yargılardan hangileri doğrudur? Yapım aşamasına bakılacak olursak maddeleri birbiriyle karıştırmış, devamında karışmış olan bu maddeleri de pişirmiş. Birinci seçeneğimize bakacak olursak birinci değişim fizikseldir denilmiş. Birinci değişimimiz karıştırmaydı. Dolayısıyla sağdaki maddeyi sola, alttaki maddeyi yukarı çıkaracağız. Maddelerde herhangi bir değişiklik olmayacak. Sadece yerleri değiştiği için evet fiziksel bir olay diyeceğiz. Devam edecek olursak ikinci değişim kimyasaldır demiş. Pişirme yani ısıtılarak gerçekleşecek. Arkadaşlar sıvı formda olan bir maddemiz katıya dönüşecek. Devamında ise kek olduğu için biz bu yapıyı yiyebileceğiz. Az önceki yapıyı yiyemiyorduk. Farklı bir görüntüye ve tat olarak da farklı bir yapıya sahipti diyeceğiz. İkinci değişim pişirme yani ısıtma eylemimiz burada kimyasal değişim olacaktır. Bu ifademiz de doğru. Kek yapılırken hem zayıf hem güçlü etkileşimler oluşmuştur. Fiziksel etkileşimler zayıf etkileşimler sınıfında yer alır. Kimyasal etkileşimler de güçlü etkileşimler olacaktır. Dolayısıyla hem zayıf hem güçlü etkileşimler oluşmuştur. Aradığımız cevap bir, iki, üç Edirne gelecektir. Bir maddenin olaylarından hangileri gerçekleştiğinde maddenin kimyasal yapısının değiştiği anlaşılır. Öncelikle kimyasal değişimler sırasında tanecik türü, iç yapısı, molekül yapısı, fiziksel özellikleri değişir. Hem güçlü etkileşimler hem de zayıf etkileşimler kopar. Dolayısıyla seçenekleri inceleyecek olursak elektron düzeninin değişmesi maddenin iç yapısıyla alakalı bir değişimdir. Dış görünüşünün değişmesi fiziksel bir olaydır. Bağ yapısının değişmesi tekrardan iç yapısıyla alakalı olacaktır. Dolayısıyla kimyasal yapısının değiştiğini kanıtlamak istiyorsak bir, üç cevabımız Ceyhan gelecektir. Yukarıdaki görselde suya ait iki farklı değişim gösterilmiştir. Bu değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci değişime bakacak olursak H iki O sıvısı H iki O gazına geçmiş. Bu işleme biz buharlaşma deriz. Yani maddenin halini değiştirdiği ifadesidir. Maddenin hal değişimi fiziksel bir olaydır. Devamında ise zayıf etkileşimler sonucunda ortaya çıkacaktır.
İkinci değişimimize baktığımızda ise H iki O sıvısı H iki gazına ve oksijen gazına dönüştürülmüş. İç yapısında bir değişiklik, yani kimyası bozulmuştur. Kimyasal yapısında bir değişiklik oluşmuştur. Yapıyı incelediğimizde biz bu olaya elektroliz deriz. Devamında ise güçlü etkileşimlerin koparılması sonucu ortaya çıkacaktır. Aslında fiziksel ve kimyasal olayları ayırt etmek için şöyle basit bir tanım da yapabiliriz. X maddesi X'e dönüşürse fizikseldir. X maddesi başka bir Y maddesine dönüşüyorsa bu yapıda kimyasal üzerinden işlemler yapabiliriz. A şıkkına bakalım. Birinci değişimde zayıf bağlar kırılmıştır. Birinci değişim zayıf etkileşimler sonucu olduğu için bu seçeneğimiz doğru olacak. İkinci değişimde maddenin kimlik özelliği değişmiştir. İkinci seçeneğimiz kimyasal değişim, maddenin kimlik yapısında değişiklik sonucunda ortaya çıkacaktır. Birinci değişim maddenin dış yapısı, çünkü fiziksel bir değişim, bu ifademiz doğru. İkinci değişimde kırılan bağların enerjisi, çok dikkat edelim, kırk kilojül bölü molden düşüktür denilmiş. Düşükse zayıftır, yani kolay kopar anlamına gelir. Yalnız ikinci değişim kimyasal, yani güçlü etkileşim olduğu için bir kere kırktan fazla olması lazım. Aradığımız cevap deniz seçeneği gelecek. Birinci değişim ikinci değişimden daha az enerji gerektirir. Birincinin en fazla oluşacağı nokta kırk, diğeri ise kırktan büyük olması gerekiyor. Bu ifademiz doğru geldi. Aradığımız cevap D seçeneği çıktı. Aşağıda verilen olaylar ve değişim türlerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? A şıkkı, yağlı boyanın kuruması kimyasal değişim olarak verilmiş. Bu ifademiz doğru olacaktır çünkü yağlı boyanın içinde çözücüler bulunur. Kuruması sırasında ise yağlar uçucu olduğu için boya duvara sürüldüğünde duvarınıza arkadaşlar boya pigmentleri yapışır. Devamında yağ kısmınız uçucu olduğundan havaya karışacaktır. Geri döndürmek istediğinizde yağınızı kaybettiğiniz için elinizde sadece pigmentler olacaktır. Yani boya eski haline dönmeyecektir. Kimyasal bir değişim olacaktır. Devam edelim. Demirin erimesi demir katısının sıvı forma geçişidir. Dolayısıyla dış görünüşünde olan bir değişiklik, yani fiziksel bir olaydır. Çivinin paslanmasına gelecek olursak çivi oksijen varlığında yanma tepkimesine uğruyordur. Bu olayda arkadaşlar alev gözlenmez, yavaş yanma olarak geçecek. Yanma olaylarının hepsi kimyasal olarak adlandırılacak. Işığın kırılmasına gelecek olursak, beyaz ışık bir prizmaya gönderildiğinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler oluşuyordu. Devamında bu yapıda prizmayı kaldırdığınızda dış görünüşünde, yani bu renklenme ortadan kayboluyordu. İfadeye bakacak olursak sadece dışı değiştiği için biz buna fiziksel diyeceğiz. Son olarak camın kırılmasına baktığımızda duvarda asılı olan camla yere düşmüş parçalanmış camın özellikleri aynıdır. Hiçbir şey değişmedi. Sadece dış görüntüsü bütün bir camken sadece aşağılarda kırılmış olarak bulundu. Yapı olarak aynı. Bu ifademiz fiziksel gelecektir. Cevabımız Edirne olacaktır. Tavşanın solunum sırasında dışarı verdiği karbondioksiti gözlemlemek isteyen bir öğrenci şekildeki düzeni kurmuştur.
Tavşanın çıkardığı karbondioksit karşı tarafa geçmiş ve kireçli su bulanmıştır. Bu deney boyunca olaylardan hangileri kimyasal değişimdir? bir. Tavşanın solunum yapması. Canlılara bakacak olursak oksijen gazını içeriye alıyorlar ve dışarıya karbondioksit gazı çıkarıyorlar. İçeride gerçekleşen olaya bakacak olursak biz arkadaşlar oksijeni aldığımızda vücudumuzda bulunan C altı H on iki O altı yani glikoz denilen şeker yakılıyor ve karbondioksit artı suya dönüşüyor. Yani yapıyı inceleyecek olursak girenler kısmında besin artı oksijen, ürünlerde ise karbondioksit artı su çıkıyor. Dolayısıyla kimyasal bir reaksiyon gerçekleşmiş oluyor. Devam edecek olursak kireçli suyun bulanması. Yapıyı incelediğimizde sönmemiş kirecinizin üzerine su atarsanız arkadaşlar bu ifadeniz inşaatlarda yapılan tepkime olan sönmüş kireci elde etmiş olursunuz. Siz bu yapının üzerine bir de karbondioksit gazı gönderdiğiniz zaman ifadenizden kalsiyum karbonat açığa çıkacaktır. Devamında ise su meydana gelecektir. Bu yapınızda kirecin bulandığını göreceksiniz. Dolayısıyla net bir kimyasal tepkime yazdım. Bu ifadede kimyasal değişim olacaktır. Son olarak karbondioksit gazının havada yayılmasından bahsediyor. Burada arkadaşlar sağa sola dağılmadan bahsedeceğiz. Fiziksel bir olay olacak. Dolayısıyla cevaplarımız arasında yer almayacak. bir iki Bursa gelecek. Yukarıdaki olayların hangisinde maddenin kimlik özelliği değişir denilmiş? Maddenin kimlik özelliği yani iç yapısında meydana gelen değişim olacaktır. Kimyasal özelliğinin değiştiğini soracaktır. Hemen başlayalım. Bakır kablonun elektriği iletmesi. Elektriği siz bakır elementinize verdiğinizde içerisinde bulunan elektronlar bu elektrik akımını iletecektir. Elektriği kestiğinizde kablonuzda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Yani sadece bayrak yarışı gibi bir önünde bulunan metali iletecek ve fiziksel bir olay gerçekleşecektir. Devam edecek olursak tuzlu suyun elektriği iletmesi. Eğer siz tuzlu suyunuza elektriği verirseniz belli bir süreden sonra tuzunuz çözünmüş halde bulunduğu için şöyle gösterelim arkadaşlar. Sodyum artınız elektron almaya başladıkça bu ifadenizi şöyle yazalım. Sodyum artınız elektronu aldıkça sodyum katısına, klorunuz ise elektron verdikçe arkadaşlar klor gazına dönüşecektir. Yani yükseltgenme, indirgenme bir elektroliz tepkimesi ortaya çıkacaktır. Elektroliz kimyasal bir olaydır diyeceğiz. Devam edelim. Bakırın asitte çözünmesi. Bakıra bakacak olursak örneğin bakır artı H N O üç olarak tepkimemizi yazdığımızda şöyle bir ifademiz ortaya çıkacaktır. Bakır arkadaşlar bakır nitrata dönüşecektir. Şöyle yazalım. Devamında ise yanında N O iki gazıyla su çıkaracaktır. Yani net bir kimyasal tepkime olmuştur. Bu ifademiz de bizim seçeneklerimiz arasında yer alacaktır. Son olarak tuzun suda çözünmesi. Buradaki tuzlu su ifademizde arkadaşlar buharlaştırma yaparsak suyu başka bir kaba alabiliriz. Tuzumuz da farklı bir kapta bulunabilir. Yani biz burada buharlaştırma gibi fiziksel bir yöntem kullandığımızda ikisini de eski haline dönüştürebiliyoruz. Dolayısıyla bu özelliğimiz fiziksel olacaktır. Aradığımız cevaba bakacak olursak iki üç kimyasal C seçeneği gelecektir.
Aşağıda bazı özellikler ve bu özelliklerin türü verilmiştir. Buna göre hangi özelliğin karşısındaki tür yanlış verilmiştir? A şıkkı yanıcılık. Bakacak olursak oksijenle gerçekleşen tepkimelerin hepsi kimyasal özellik gösterecektir. Bu ifademiz doğrudur. Yoğunluğa bakacak olursak arkadaşlar şöyle yazıyorduk. Dede muzu bölver olarak gösteriyorduk. Yani birim hacimdeki kütle olarak gösteriyorduk. Belirli bir alan seçecek olursak buradaki miktarı onun yoğunluğu oluyordu. Yani burada aslında dış görünüşüyle alakalı bir olay olacak. Fiziksel bir durum ortaya çıkacaktır. Devam edelim. Kaynama noktasına bakacak olursak kaynama sıvının gaz faza geçişidir. Yani maddenin hal değiştirdiği ifadedir. Bu olaylar fiziksel olarak adlandırılır. Cevabımız C seçeneği gelecektir. Devam edelim. Akıcılık arkadaşlar yoğunlukla tam ters düşünebiliriz. Bir madde çok yoğunsa çok fazla viskoz da diyeceğiz. İleriki ünitelerde bunu öğreteceğiz. Yani akmak istemeyecektir. Dolayısıyla bir maddenin hızlı akışı dış görüntüsünden ortaya çıkabileceği için fiziksel bir olay olacaktır. Devam edelim. Tepkimeye girme yatkınlığı kimyasal bir olaydır. Çünkü tepkimeye girmek istemeyenler kararlı ifadeler olacaktır. Bunu bozacak yapılarımız ise kimyasallar sayesinde olacak. İç yapısını değiştirdiği için tepkimeye girecektir diyeceğiz. Cevabımız tekrardan C seçeneği gelecek. Aşağıdakilerden hangisinde yukarıdaki gözlemlerden herhangi biri ortaya çıkmaz? Bakalım ifadeleri nelermiş? Maddelerde oluşan kimyasal değişim, ısı ve sıcaklık değişimi, çözeltilerde bulanıklık ve çökelek oluşumu, gaz çıkışı, renk değişimi gibi gözlenebilen olaylarla izlenebilir. A şıkkına bakacak olursak, balonun içerisine karbonat ve sirke koyulduğunda balonun şişmesi. Burada bir kimyasal tepkime gerçekleşecek ve ortama gaz çıkışı olacaktır. Dolayısıyla seçeneklerimiz arasında kimyasal değişimlerde gaz çıkışı var. Aradığımız cevaplardan biri olacaktır. Devam edelim. Asit ve bazın karıştırıldığında ortama ısı yayılması. Bir egzotermik tepkime gerçekleşecek ve ortama ısı ve sıcaklık değişimi olacaktır. Bu da cevaplarımız arasında yer alacaktır. Devam edelim. Limon suyu mermer yüzeye döküldüğünde yüzeyin aşınması. Burada arkadaşlar asitlerin aşındırıcı etkisinden dolayı bir tepkime gerçekleşecek ve biz bu ifadede gaz çıkışını göreceğiz diye yazalım şöyle, devam edelim. Karbondioksit gazının kireç suyunu bulandırması yine bir kimyasal tepkimedir. Bulanıklık ifadesi burada gösterilmiş zaten. Devamında ise çökelek oluşumu gözlenecektir. Yani cevaplarımızın arasında bu da olacaktır. Son şıkkımıza bakalım, cevabımız olacak. Islanmış havludaki suyun buharlaştırılması, buharlaşma işlemi sıvının gaz faza geçişidir. Bu olay ise fiziksel bir değişim olduğu için aradığımız cevap E seçeneği gelecektir. Yukarıda işlenmemiş ham demir metalinde meydana gelen üç farklı değişim verilmiştir. Bu değişimlerden hangilerinde demir metalinin kimyasal özelliği değişmiştir? Yani demirin iç yapısında bir tepkime gerçekleşmiştir diyor. İşlemlerimize başlayalım. Demir ham madde olarak alındığında demir levhaya değiştirilmiş. İfadeye bakacak olursak arkadaşlar yine aynı elementin farklı bir görüntü değişikliğine sebebiyet verdiği için fiziksel bir değişim olacaktır. Devam edelim.
İkinci seçeneğimizde eritilmiş demir diyor. Yani bir ısıtma işlemi yapılarak hal değiştirilmiş, maddemiz katıdan sıvı forma geçirmiş. Bu dış görünüşünde olan değişim fiziksel olarak ortaya çıkacaktır. Son seçeneğimize bakacak olursak demir maddesini paslı demir olarak değiştirmiş. Bu ifade arkadaşlar oksijen sayesinde olacaktır. Oksijenle beraber yavaş yanma, alevsiz yanma tepkimesi olarak ortaya çıkacaktır. Yani bu ifademiz kimyasal bir tepkime olacaktır. Aradığımız cevap ise yalnız üç Bursa gelecektir.